Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir atom veya iyonun elektron alması sonucu meydana gelen olaya indirgenme denir. Evet arkadaşlar, eğer elektron alma olayı varsa bu olay indirgenme olarak ifade edilir. Bir atom veya iyonun elektron vermesini ifade eden tepkimeye yükseltgenme tepkimesi denir. Elektron verme durumu varsa meydana gelen olay yükseltgenmedir. Elektron alışverişi, yani hem elektron almak var hem de elektron vermek var. Elektron alışverişi ile gerçekleşen tepkimelerde yükseltgenme ve indirgenme bir arada gerçekleşir. Elektron alma olayı indirgenmedir. Elektron verme olayı ise yükseltgenmedir. Eğer elektron alışverişi varsa bu ikisi de bir arada gerçekleşecektir. İndirgenme ve yükseltgenmenin bir arada gerçekleştiği tepkimelere redoks tepkimesi denir. Arkadaşlar indirgenme bakın aslında redüksiyondur kavram olarak. Redüksiyon demek indirgenme demektir. Yükseltgenme ise oksidasyondur. Oksidasyon. Yani redüksiyon ve oksidasyon kelimeleri indirgenme ve yükseltgenmeyi karşılar. İndirgenmenin yani redüksiyonun red kısmını almışlar. Oksidasyonun da oks kısmını alıp birleştirmişler ve bunları kısaltarak redoks demişler. Yani redoks tepkimesinde hem indirgenme hem de yükseltgenme olmalıdır. İsminin de nereden geldiğini açıklamış olduk. Redoks tepkimesinde indirgenen madde indirgen özellik gösterir. İndirgenen madde arkadaşlar karşısındaki maddeyi yükseltgiyordur. Şöyle düşünün. İndirgenen madde elektron alacak. Elektron aldığı için kendi indirgenecek. Elektronu karşı taraftan almayacak mı karşıdaki bir maddeden? O madde elektron veren olduğu için o da yükseltgenecek. Dolayısıyla elektron alıp indirgenen madde karşıdakinin yükseltgenmesini sağlayacak. O yüzden indirgenen madde karşıdakini yükseltgediği için yükseltgen özellik gösterir olacak. İndirgenen madde yükseltgendir arkadaşlar ya da yükseltgen özellik gösterir. Bu nedenle bu E seçeneği yanlıştır. Yukarıda verilen kapta zamanla Zn katı metali elektron vererek katyonik hale geçerken kabın içinde bakır katı metali oluşmaktadır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şuna dikkat edelim arkadaşlar, bakın. Burada bize diyor ki Zn katı metali elektron verecek. Metal elektron verdiği zaman ne yapacaktır? Artı yüklü iyon haline gelecektir. Yani Zn elektron verip çözeltiye Zn2 artı olarak gelecek. Peki Zn'nin verdiği bu elektronlar ne olacak? Bakır artı 2 tarafından alınacak. Hocam sülfat almaz mı diye düşünebilirsiniz. Elektron eksi yüklüdür. Sülfat da eksi yüklü olduğu için elektrondan kaçar. Çünkü eksi eksi iter. Ama çinkonun verdiği elektronları artı yüklü olan bakır alır. Çünkü eksi artıyı çeker. Yani şöyle olur denklemler. Çinko katısı arkadaşlar yükseltgenir.
Yükseltgendiği zaman elektron vermiş olur. Diğer taraftan çözeltideki bakır 2 artılar ise bu çinko tarafından verilen elektronları alır ve bakır katısı olarak dibe çöker. Bize bu metinde bu olay anlatılmış. Şimdi buna göre tepkimesi gerçekleşmiştir. Evet, çinko yükseltgenmiştir, elektron vermiştir. Doğru. Bakır katı metali oluşurken indirgenme olmuştur. Bakır artı iyonları bakır katı metaline dönüşürken elektron almalı. Yani indirgenme meydana geldi. Bakın bu iki tepkimede dikkat ederseniz kabın içerisinde yani hem yükseltgenme oldu. Yani şu olay yükseltgenme elektron verdiği için. Elektron aldığı için de bu olay indirgenmedir. Yükseltgenme ve indirgenmenin bir arada olduğu tepkimelere biz ne diyorduk? Redoks tepkimesi diyorduk. Demek ki bir redoks tepkimesi meydana gelmiştir. Bu iki tepkimeyi toplayarak tek tepkime olarak da gösterebilirsiniz. Alınan verilen elektron sayıları sadeleşir. Hess kanunundan hatırlayın. Solda ve sağda aynı olan maddeler sadeleşecektir. Geriye kalanları yazalım. Çinko katısı var. Bakır 2 artı sudaydı, çözeltinin içerisindeydi. Çinko 2 artı oluştu suda ve ardından bakır katısı oluştu. İşte yükseltgenme, işte indirgenme, bu tepkime redoks tepkimesidir. Bu da doğru. Cevabımız bu durumda arkadaşlar E seçeneği olacaktır. Elektron alışverişinin bir arada gerçekleştiği bir tepkime ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Elektron alışverişi bir arada gerçekleşiyorsa arkadaşlar hem yükseltgenme hem de indirgenme oluyor. Yani bir redoks tepkimesinden bahsediyor bize. Elektron veren madde indirgen özellik gösterir. Elektron veren madde yükseltgenen maddedir. Yükseltgenen madde indirgen özellik gösterir. Bu doğru bir ifade. İndirgenen madde yükseltgendir. Evet, indirgenen madde yani elektron alan madde yükseltgen özellik gösterir. Yani yükseltgendir. Bu da doğru bir ifade. Yükseltgenen maddenin verdiği elektronları alan madde indirgendir. Yükseltgenen maddenin verdiği elektronları alan madde indirgenir. Ama indirgenen madde yükseltgendir. Bakın, indirgen değildir. O yüzden bu yanlıştır. Cevabımız bu nedenle C seçeneği olur. Yukarıda verilen tepkimede yükseltgenen ve indirgenen maddeler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi kalsiyum element olduğu için arkadaşlar burada yükü 0 olacak. Sıfırdan nereye gitmiş bakın? Artı 2'ye gitmiş. Yani elektron vermiş. 2 elektron vermiş hatta. <clears throat> Dolayısıyla bu olay yükseltgenmedir. Burada bir yükseltgenme meydana gelmiş. Peki gümüş artı 1'miş, gümüş 0 olmuş. O yüzden artı 1'den 0'a doğru giderken elektron almış olursunuz. Ve gördüğünüz gibi bir gümüş bir elektron alır. Bu olay da indirgenmedir. Şimdi bize kimi soruyordu? Yükseltgenen maddeyi soruyordu. Yükseltgenen madde kalsiyum. İndirgenen maddeyi soruyor. O da gümüş artı yüklü iyondur. Yani cevabımız D seçeneği olur.
Yukarıda verilen tepkimede yükseltgenme ve indirgenme olaylarını gerçekleştiren maddeler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bakalım, demirin yükü element olduğu için 0, bakırın yükü de element olduğu için 0. Demir 0'dan artı 3 yüklü iyon haline gelmiş. Dolayısıyla bu olay elektron verme olduğu için yükseltgenme olacaktır. Yükseltgenme. Eğer yükünüz artı yöne doğru ilerliyorsa yükseltgeniyorsunuz, yani elektron veriyorsunuz demektir. Bakır ise artı 2'den nereye gitmiş arkadaşlar? 0'a. Elektron alıyorsunuz ki artı yük azalıyor. Elektron çünkü eksi yüklüdür. Bu olayda indirgenme. Peki yükseltgenmeyi gerçekleştiren kim? Demir. İndirgenmeyi gerçekleştiren kim? Bakır 2 artı yüklü iyonu. Cevap A olur. Yukarıda verilen tepkimede yükseltgen ve indirgen maddeler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakın önceki sorularda yükseltgenen ve indirgeneni soruyordu. Burada ise yükseltgen ve indirgeni soruyor. Hatırlatayım, yükseltgenen madde indirgendir, indirgenen madde ise yükseltgendir. Şimdi biz tepkimedeki elektron alışverişlerine bir bakalım. Element olduğu için bunların yükleri 0. Peki X sıfırdan kaça gidiyor arkadaşlar? Artı 1'e. Yani elektron veriyor demektir. O halde burada ne olmuştur? Yükseltgenme olayı olmuştur. Yükseltgenme. Peki diğerine bakalım. Diğerinde ise Y artı 1'den nereye gitmiş? 0'a. Yani elektron almış. O halde bu olay da indirgenmedir. İndirgenme gerçekleşti. Yükseltgenen madde kim arkadaşlar? Yükseltgenen madde X metali ya da X katısı. X katısı yükseltgendiğine göre indirgen özellik gösterir. Bu nedenle indirgen özellik gösteren X burada. Peki diğerine bakalım. Diğerinde ise Y artı yükseltgeni indirgeniyor. Bakın Y artı indirgenmeyi gerçekleştiriyor. O zaman Y artı indirgendiğine göre yükseltgendir. Cevap ne olacak bu durumda? E seçeneği olacak. Yükseltgenme basamağı ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bir tanecinin sahip olduğu yüke yükseltgenme basamağı denir. Evet. Mesela bakın kalsiyum klorürde klor eksi 1 yüklüdür. Kalsiyum ise 2 artı yüklüdür. Bu gördüğünüz yükün adına, yani artı 2'nin adına yükseltgenme basamağı denir. Aynı şekilde klorun eksi 1'ine de yükseltgenme basamağı denir. Element halindeki taneciklerin yükseltgenme basamağı sıfırdır. Mesela bize H2 elementini versin. Bunun yükseltgenme basamağı sıfırdır. Karbon elementini versin. Yükseltgenme basamağı sıfırdır. Gümüş elementini versin. Yükseltgenme basamağı sıfırdır. Doğru bir ifade. Bir taneciğin yükseltgenmesi veya indirgenmesi yükseltgenme basamağındaki değişime bakılarak anlaşılabilir. Mesela şöyle bir şey yapalım. Çinko katısı Örneğin çinko 2 artı oldu. Bu ne demektir? Sıfırdan artı 2'ye gitmeniz demek elektron verdiğiniz anlamına gelir. Çünkü artı yüke doğru gidiyorsunuz. Dolayısıyla yükseltgenmiştir. Neye bakarak anladım ben bunu? Yükseltgenme basamaklarına bakarak anladım. Hatta kaç elektron verdiğini de söyleyebilirim burada. 2 elektron verdiği de görülüyor. Sıfırdan 2 artıya gittiği için. O yüzden yükseltgenme basamağına bakılarak yükseltgenme veya indirgenme gerçekleştiği görülür. O halde cevabımız ne çıkacaktır? E seçeneği. Aşağıda bazı maddelerin yükseltgenme basamakları ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? 1A grubu metalleri bileşiklerinde daima artı 1 yükseltgenme basamağına sahip olur. Örneğin lityum sadece artı 1 alır. 1A grubundadır. Sodyum artı 1 alır. Potasyum artı 1 alır. Bakın şu tuzağa düşmeyin ama. 1A grubu metalleri diye burada belirttik soruda. Eğer 1A grubu elementleri deseydi hidrojen de aklımıza gelecekti. Hidrojen artı 1 de alabilir, eksi 1 de alabilir. Çünkü hidrojen bir ametaldir. 1A grubu elementleri derse hepsini düşünmeliydik. Yani daima artı 1 değil eksi 1 alan da vardır. Ama 1A grubu metalleri derseniz hidrojen diskalifiye olur. Çünkü o ametaldir. 1A grubunda kalan metallerin hepsi de bileşiklerinde artı 1 yükseltgenme basamağına sahip olur. Doğru ifade. Oksijen flor ile yaptığı bileşikte artı 2 yükseltgenme basamağına sahiptir. Bakın arkadaşlar, oksijen atom numarası 8 olan bir element. Peki 2, 6 yani ikinci periyot 6A'da yer alır. Şunu hatırlamanızı istiyorum. Elektronegatiflik diye bir kavram vardı. Elektronegatiflik bir kimyasal bağda bağı oluşturan atomların bağdaki elektronları çekme isteğiydi. Mesela X ile Y bir bağ yapmış olsun. İki farklı atom. Bağı oluşturan elektronlar şu ikisi olsun. İki elektron bir bağ demektir. Bu elektronların X tarafından çekilmesi isteğine X'in elektronegatifliği denir. Y tarafından çekilmesi isteğine ise Y'nin elektronegatifliği denir. Şimdi elektronegatifliği hatırladık. Periyodik sistemde elektronegatiflik soldan sağa ve aşağıdan yukarıya doğru artar. Elektronegatifliği en yüksek olan element ise flordur. Flor bir elektron alırsa 7A'da olduğu için oktetini tamamlar ve soygaz elektron düzenine geçer. O yüzden flor bir elektron almak ister. Ve flor her zaman bir elektron alır. Çünkü elektronegatifliği en yüksek olan element flordur. Flor periyodik tablodaki herhangi başka bir elementle bağ yaptığında en fazla bağdaki elektronları çekme gücüne sahip olduğu için hep elektronları kendine doğru çeker ve her zaman eksi yük alır. Alacağı eksi yük de daima eksi 1'dir. Çünkü bir elektron alıp oktete uyar. Şimdi en yüksek elektronegatifliğe sahip olan flor. Florun ardından en yüksek elektronegatifliğe sahip olan ise oksijendir. Oksijen 6A grubunda yer alır. Bakın burada gördünüz. 6A'da yer alıyor. Tam florun yanında. 6A'da yer aldığına göre temel bilgimizden yola çıkarsak, düz mantıkla düşünürsek eksi 2 ve artı 6 yüklerini alır ve bunların aralığındaki yükleri de alır. Yani eksi 2 alabilir, Devam edin. Artı 6'ya kadar yükler alabilir. En son artı 6 olur yükü. Şimdi bu yük aralığını alabilir diyorum. Neden? 6A'da olduğu için. Ama bir dakika. Oksijenin elektronegatifliği flordan sonra en yüksek olan elementtir. Daha sonra da klor gelir. Sonra soldan sağa, aşağıdan yukarıya diye bakılır. Şimdi en yüksek ikinci element oksijense, oksijen acaba artı yük almaya kalktığında artı kaça kadar gidebilir? Artı 6 alabilir mi mesela? Şimdi oksijen bir tek florla bileşik yaptığında elektron verir. <clears throat> Yani elektronlar kendisinden uzakta kalır. Çünkü florun elektronları çekme isteği oksijenden daha fazla. O yüzden oksijen florla yaptığında bağdaki elektronları flora doğru kaptırır. Ama flor haricinde herhangi bir atomla bağ yaparsa oksijen her zaman elektronları kendine doğru çeker. O yüzden oksijen flor haricinde hangi elementle bileşik yaparsa yapsın her zaman eksi yük alır. Peki kaç olur bu yük bakalım bir. Oksijen arkadaşlar florla bağ yaparsa, yani sadece florla artı yük alabiliyor demiştik değil mi? Florla bağ yaptığında ne olacak? Onu şöyle bir açıklayalım. Şöyle yapayım ben. Floru da bir göstereyim. Florun atom numarası 9, 2 ve 7. Bakın oksijenin Lewis gösterimi 6 elektron olduğu için nasıldır? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tane bağ yapacak 8'e tamamlanmak için. 2 tanesini tekli yazdım. Geri kalanlar çiftli gördüğünüz gibi. Bunlar bağ yapmayacak demektir. Şimdi flora bakın. Flor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tanesini tekli yazdım çünkü bir bağ yaparak oktete uyar. Peki dikkat edin bakın buraya. Bu ve bu bağ yaparsa kaç tane bağ oluşacaktır? Her bir flor şu oksijenin bir elektronuyla örtüşecek. 2 elektron demek bir bağ demek. Bir flor daha lazım bununla örtüşecek. O zaman bileşik OF2 olacaktır. Flor ne alır dedik? Daima eksi 1 yük alır dedik. Çünkü elektronegatifliği en yüksek olan o. O zaman burası eksi 2 alır. Oksijen 2 artı yük alır. Evet, flor oksijenle bileşik yaptığında oksijen 2 artı yükseltgenme basamağına sahip olur. Oksijen flor haricinde kimle bağ yaparsa yapsın her zaman elektronları kendine çekeceği için negatif yük alır. Bu negatif yük ya 2 eksidir ya da 1 eksidir. Peki burada şöyle bir sonuca ulaştım. Oksijen 2 artıdan başka artı yük alamaz. Onu da bir tek florla bileşik yaptığında alır. Bunun haricinde oksijenin alabileceği yükseltgenme basamağı daima ya 2 eksidir ya da 1 eksidir. Şimdi gelelim soruya. Oksijen flor ile yaptığı bileşikte 2 artı 2 yükseltgenme basamağına sahip olur. Bunu kanıtladık. Nedenini de açıkladık. Hidrojen metaller ile yaptığı bileşiklerde artı 1 yükseltgenme basamağına sahip olur. Şimdi metaller daima artı yük alacaktır. Hidrojen artı 1 de alabilir, eksi 1 de alabilir. Şimdi metalle bileşik yapacaksa metal daima artı yük aldığından dolayı hidrojenin eksi 1 yük alması lazım. Mesela şöyle yapalım. Potasyum bir metal ve daima artı 1 yük alır. Hidrojen bunun karşısına geldiğinde eğer artı yük alırsa bunlar birbirlerini iterler ve bileşik oluşamaz. Demek ki bir metalle bileşik yaparken hidrojen ne yük almalı? Eksi 1 yük almalı.
O halde hidrojen metallerle yaptığı bileşiklerde artı 1 yükseltgenme basamağına değil, eksi 1 yükseltgenme basamağına sahip olmalıdır. Cevabımız C seçeneği. Ama devam edelim biz. Oksijen eksi 1 yükseltgenme basamağına sahip olduğu bileşiklerde peroksit olarak adlandırılır. Evet, oksijenin 2 eksi yüklü durumu arkadaşlar oksit diye okunur. Ama oksijenin 2 tanesinin eksi 2 aldığı, yani her birinin eksi 1 yükseltgenme basamağına sahip olduğu durumlarda oksijen peroksit diye okunur. Bir örnek vereyim ben size. Mesela H2O2'ye bakalım. Hidrojen bir ametal olan oksijenle bileşik yaptı. Hidrojen metalle bileşik yaparsa eksi 1 yük alıyordu. Ametalle bileşik yaparsa artı 1 yük alır. Hidrojen artı 1 yük aldı. İki tanesi artı 2 yapar. Demek ki oksijen eksi 1 yük almalı. O halde bu bileşik hidrojen oksijenin eksi 1 yüklüsü olduğu için peroksit diye okunur. Hidrojen peroksit bileşiği H2O2'dir yani. Evet, o zaman eksi 1 aldığında peroksit diye okunduğunu örnekle de açıkladık. 2A grubu elementleri bileşiklerinde artı 2 yükseltgenme basamağında bulunur. Evet, 2A grubu elementlerinden aşina olduklarınızdan yazayım birkaç tane. Magnezyum, kalsiyum, örneğin işte baryum. Bunlar bileşiklerinde 2 artı yükseltgenme basamağına sahip olur. Yani 2A grubundaysanız 2 elektron verip oktete uyarsınız. Bu da doğru bir ifadedir. Cevabımız C çıktı arkadaşlar. Yükseltgenme basamağı bulunurken verilen bilgilerden hangileri dikkate alınmalıdır? Bileşiklerde bileşiği oluşturan taneciklerin yükseltgenme basamakları toplamı 0 olmalıdır. Evet, bakın mesela bir bileşik yazalım. Örneğin kalsiyum bromür yazalım. Eğer bileşikse arkadaşlar yükseltgenme basamakları toplamı 0 olmalı. O yüzden bileşiklerin üzerinde yük yer almaz. Mesela amonyum iyonunu yazalım. Bakın NH4 artı. Üzerinde yük aldığı için bu bir bileşik değil arkadaşlar. Bu bir kök iyon olarak adlandırılır. Kök iyon, yani bileşiklerin üzerinde yük olmaz. Yani sonuç 0 çıkacaktır. Mesela burada brom kalsiyum artı 2 alır her zaman biliyorsunuz 2A'da. Brom da eksi 1 alacak ki toplam 0 olsun. Bu doğru bir ifade. Kök iyonlarda iyon oluşturan taneciklerin yükseltgenme basamakları toplamı kök iyonun yüküne eşittir. Burada bir kök iyon yazmıştım bakın. Bu artı 1 kök iyonda yer alan maddelerin yükseltgenme basamakları toplamıdır. Mesela sonuç artı 1 çıkmalı diyorum. Bu kök iyonun toplam yükü. Yani kök iyon oluşturanların yükseltgenme basamakları toplamı. Hidrojen bir ametal olan azotla bileşik yaptığı için hidrojen burada artı 1 yük alır. 4 tane hidrojen ne yük getirecektir? Artı 4. Sonucun artı 1 çıkması için azotta ne olmalıdır? Eksi 3. Yani bunların toplamı aslında bize kök iyonun yükseltgenme basamağını verir her zaman. Biz de tersten giderek içindeki maddelerin yükseltgenme basamaklarını bulabiliriz. Bu da doğru bir ifade. Bir bileşiğin yapısında yer alan taneciklerin hepsi eksi yükseltgenme basamağına sahip olmalıdır. Eğer hepsi eksi yükseltgenme basamağına sahip olursa bileşik oluşmaz. Çünkü herkes eksi yüklüyse herkes birbirini itecektir. Böylece bağlanma olmayacak, bileşik olmayacaktır. O yüzden bir bileşikte yer alan taneciklerin bir kısmı eksi yüklüyken bir kısmı artı yüklü olmalıdır. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar.
Kalsiyum karbonat bileşiğinde karbon atomunun yükseltgenme basamağı kaçtır? Bakın elimizdeki yapı bir bileşik. Buradaki maddelerin yükseltgenme basamakları toplamı sıfırdır. Şöyle şuraya büyük yazayım. Daha rahat çalışalım. Buradaki karbonu arıyoruz biz. Şimdi yükseltgenme basamakları toplamı ne olacak dedik? 0. Oksijen ne yük alır arkadaşlar? 2 eksi. Dolayısıyla buradaki 2 eksi yükseltgenme basamağından dolayı oksijenin getireceği yük eksi 6 olur. Çünkü 3 tane var. Karbonunkini bilmiyorum. Buna x diyelim. Kalsiyum daima 2 artı yük alır. Bunu bilmemiz gerekiyor. Artı 2 de buradan geldi. Bunları topladığımızda 0 olacağına göre x'in buradaki yükünün artı 4 çıkması lazım. Yani buradaki karbon 4 artı yükseltgenme basamağına sahip olmalıdır. Cevap A olur. Dikromat iyonunda krom atomunun yükseltgenme basamağı kaçtır? Bakın bu birden fazla atomdan oluşan bir iyon. Yani bir kök iyon. Üzerinde yükü var ve birden fazla sayıda farklı türde atom var. Dolayısıyla bu bir kök iyondur. Şuraya büyükçe yazıp üzerinde çalışalım. Daha rahat edeceğiz böylece. Sonuç ne çıkmalı diyor bize? Eksi 2. Peki bunu bir buraya alalım. Oksijen ne yük alırdı arkadaşlar? Yükseltgenme basamağı genelde hep 2 eksi olurdu. O zaman 7 tane olduğu için burası eksi 14 getirecektir. Kroma x diyelim ama 2 tane var. Dikkat edin, bunu sakın unutmayın. 2 tane de x buradan geliyor. Bunları topladığımızda sonuç eksi 2 çıkmalı. Şu tarafa atarsak 2x ne olacaktır? 12. X'in yükü buradan ne gelir arkadaşlar? Artı 6. Demek ki kromun yükseltgenme basamağı burada kaçmış? Artı 6'ymış. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinde azot atomunun yükseltgenme basamağı diğerlerinden daha büyüktür? Şimdi her birinin teker teker yüklerini bulmamız gerekiyor. Peki şöyle yapalım. Oksijen 2 eksi yük alacak arkadaşlar. Bunun karşılığında azot da 2 artı olmalı ki toplamı 0 olsun. Oksijen 2 eksidir. 3 tanesi ne yapar? Eksi 6 yapar. O zaman bu da 3 artı olmalıdır. Oksijen eksi 2'dir. 5 tanesi eksi 10 olur. Demek ki azot da 5 artı olmalı ki sıfırlansın. Oksijen eksi 2'dir. Eksi 8. O zaman azot 4 artıdır. Oksijen 2 eksidir. Azot da ne olacaktır? Artı 1. Yükseltgenme basamaklarını bulduk. En büyük olanı soruyordu bize. En büyük olan C seçeneğinde verilmiş.